Dream, dream, dear duck. Ya, we can go with duck. Go the jack. Dream, jack. But Soncuklar iyi yermez. Ayacuna da yer dar. Gözlerinden ak yar yar. Cüciklerim, sağ olun için. Bizim kanalımıza yine de gelip durun. Yine de görüşen çak hoşça kalın. Pöki. Tolap yere oynadım onu. Asla elimden koymadım onu. Asmanı oklap kapıp oynadım. Bıldanım onu tepip oynadım. Oynadım onu katıca urup gitti divanın astına girip. Çıkmadı pek, izine baka. Ya uranıma etti mi öykü? Matallar Yere dökün döküp gül Pelin sürüp ekip gül. Gül önden timarlap. Otap suğu yakıp gül. Mıngmıngcın getir kodu. Kodu simengler hodu. Sana yalvarıp bakar. Tomuzdan yette güldü. Name ka on? Biz yeğeniz mi? Pa tadron. Köp onun öğren ya sokap. Diğerler onun adına kitap. Beryar on bir de bilim hem edeb. Det är Adna att säga Miau, miau, säga. Mäktigt! Mjau, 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 mjau. Börja med att göra en till Pançık pançık çay kuracak. Pançık. Pançıktan al çık. Apak mapak yağlı yüpek. Mınan geçti sen çık. Pıştıl pıştıl pışbağa. Pıştı lap çıkan İyi bayram Murat. Onla gider oynama. Külçe. Dadap yaptı, nani koptu. Külçe cüvi küllen taptı. Sağ olun çocuklarım zaman kalın. Karaca küçük yatır yürmedik. Üye adam koy vermedik. Bilyanız mı? Ne mi o? Kul أو، هستج يردن قار يا غيار نامك او بليان اون وإلك اغر خالم ققب من او نقطاشن دو قبل من نامك بليان Асман, уэйрлэд лорд. Қайрадын гэльян, ал пери. Қулок лори, сал пери. Қайнар, онын ғараги. Демирдэн, нэр Näme Нэмэ, кэбуй, Möjeptro. Garan qy içerde biylib ağlı qul yatir Näme käbül bilyanadmı Su sedro Altyn kümüş başçenne xıridar daşınma Näme kä o bilyanadmı Çira der o Yere urdum paltani, Ağzı qızıl xaltani, Yerden bir oğlan çıqdi, Ulu iyilin fontani, Nemeke o, bilyanid mi? Buğdaydır o. Düğdüm, Quya taşladım, Nemeke o, bilyanid mi? Bürüktür o. киччисе улонмы улу кичелми näme kä bu bilen mi taştır o ул агды би кар кич агды хыдмат кар игрыси элоы кар näме kä o bilen